Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Gerçek amacımızı bulmak. Peki neden insanların %80'i bunu yaparken zorlanıyor? Hadi gelin bu sırrı birlikte çözelim. Değerlerimizi ve inançlarımızı anlamak, hayatımızın yol haritasını bulmak gibidir. Değerlerimiz, yol gösterici ilkelerimizdir ve her gün yaptığımız seçimleri ve eylemleri şekillendirirler. Peki ya bizi geride tutan o sınırlayıcı inançlar? Onlara meydan okuma ve onları değiştirme zamanı. Kendinize şunu sorun. Gerçekten neye değer veriyorum? Hangi inançlar bana güç veriyor? Düşünün, günlük tutun ve kendinize karşı dürüst olun. Unutmayın, gelişim içeriden başlar. Kendini keşfetme yolculuğuna çıkın ve hayatınızın nasıl değiştiğini görün. İlk adımı atmaya hazır mısınız? Hadi o zaman şimdi başlayalım. Kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. En güzel günler hepinizin olsun.